Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraberiz. Şükür kavuşturana diyelim. Arkadaşlar bugün e, çok istediğim bir tesbih e, size tanıtacağım. Koleksiyonuma dahil oldu. Görmüş olduğunuz arkadaşlar bu tesbih. Şöyle yakından da göstereyim size. Arkadaşlar tesbihimiz Osmanlı bir heykel objeden yapılma bir ateş. Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar bu tesbihin ustası Faruk Yağmur. Şöyle imzası da burada. Gösterebilecek miyim? Evet. Şöyle göstereyim size yakından. İmzası bu şekilde arkadaşlar. Tesbihimiz arkadaşlar bir kesme tesbih. Tesbih. Gerçekten ok gibi derler ya. Ustası çok güzel yapmış tesbihi. Tabii çekim hissi, hissiyatı mükemmel. Sonuçta bir antika tesbih malzeme, şey, antika bir objeden yapılma tesbihimiz. Gerçekten e, zamanında dökülmüş bir e, plastik sentetik bir ürün ama şimdiki sentetiklerle karşılaştırılmayacak kadar kaliteli. Çekimi, görüntüsü muhteşem. Bizim koleksiyonumuzda tabii ki yoktu. Gerçekten muhteşem bir tesbih arkadaşlar. Şöyle size daha yakından göstermeye çalışayım. Gerçekten ustasının eline sağlık. Arkadaşlar tesbihimizi teyit ettirdik ustasına. Ee, Faruk Yağmur. Erzurumlu bir ustamız. Gerçekten sanatı daim olsun. Gram hata yok tespitte arkadaşlar. Yani ok gibi derler ya, şuna bakın. Gerçekten muhteşem bir tesbih. Tesbih zaten konuşuyor çekim esnasında, hakikaten muhteşem. Şöyle imamı ise yakından da göstereyim arkadaşlar. Ustamın işçiliğini görün.
Evet. Ustamızla görüştük arkadaşlar. Ustamız gayet olgun bir şekilde karşıladı. Kendisinden <clears throat> e, tesbihimizin yapıldığı maddenin <clears throat> heykelin bir objesini istedik. Hani kullanılmayacak olan kısmından. Sağ olsun bunu bize gönderdi. E, tesbihimizin objesi de var. Şöyle yakından gösterebiliyor muyum size? Şöyle ışık da tutalım buna. Evet, şöyle iç rengini daha iyi görelim şöyle. Evet. Teşekkür ederiz ustam. Kırmadı. Ee, gönderdi bunu hiçbir ücret almadan. Kendisine teşekkür ediyoruz. Tabii dış kısmı böyle zamanla e, bu renge gelecek arkadaşlar. Koyu bir kırmızı diyelim artık buna. Siyah, siyaha doğru gitmiş. Tabii bizim ömrümüz yetmez arkadaşlar bu rengi gelmesine. Ustamız ayrıyetten arkadaşlar e, ileride imamesi kırılır diye yedek bir imame daha yapmış. Ve de bu imamede arkadaşlar kalem işçiliği yapmış. Şöyle yakından size gösterebiliyor muyum? Evet. Gördüğünüz gibi yapmış olduğu tespihe bayağı bir özen göstermiş. Şu kısımlarına etek mi deniyor bilmiyorum. Gerçekten harika. Yani malzeme harika. İşçilik harika. Ustam eline emeğine sağlık. Şöyle bir yedek hitame de yapmış. Yani ileride tabii bu ürünler değerli ürünler. İşte kırıldığı zaman yenisini bulmak zor olacağı için bunu da düşünmüş. Teşekkür ederiz kendisine. İşçiliği harika. Ben beğendim şahsen. Şu güzelliğe bakar mısınız? Tabii ki maliyet açısından yüksek maliyetlerde olan tespihler ama dediğim gibi ben buna fazla para vermedim. Bir arkadaşımın koleksiyonundan çıkma. Sağ olsun uygun bir fiyata bana verdi. Bizim de böyle bir tespihimiz oldu. Gerçekten muhteşem bir tesbih. Hem malzeme kalitesi hem işçilik bir araya gelmiş. Muhteşem ötesi bir tesbih ortaya çıkmış arkadaşlar. Sesi de muhteşem. Evet, şıkır şıkır bir tesbih.
Evet arkadaşlar, bu tesbihimiz bu kadar tanıttığımız. Şöyle kapatalım. Şöyle bir kutumuz daha var arkadaşlar. Kutumuz gelsin. Evet, burada arkadaşlar sağ olsun eş dost hediye getirdi arkadaşlar. Kendi aramızda böyle hediyeleşme yapıyoruz. Bu işin kültüründe bu var, hediyeleşme. Siz de yapın arkadaşlar. Yani dostunuz açısından güzel bir şey. Görmüş olduğunuz arkadaşlar bu Bonibon tesbih. Atilla abinin hediyesi bana. Sağ olsun hediye etti. Güzel bir Zaza Bonibon. Teşekkür ediyoruz kendisine. Burada arkadaşlar Kukaneyle sayfası da alabiliyorsunuz. Kukaneyle tesbihçilik. Şemsettin Kurt abi bir çekiliş yapmıştı. O çekilişte bize de <laughs> tesbih çıktı arkadaşlar. Sağ olsun hediyesi elimize geçti. Buradan kendisine teşekkür ediyoruz. Bir kuka arkadaşlar. İmame işçilikli. Güzel. Kendisine teşekkür ediyoruz buradan tekrardan. Ve son olarak arkadaşlar e, koleksiyonumda olmayan bir tesbih. E, fibercilerin kralı diyorum ben kendisine. Uğur kardeşim. Genellikle fiber tesbihleri biriktiriyor. Fiber konusunda da bayağı deneyimli. Bende yoktu, sağ olsun hediye etti bana bunu. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bu herhalde bir Alman söyleyeyim. Alman demişler. Alman fiberi. Gerçekten ben hani ben bilmiyordum bu tespihi. Hiç merak da etmemiştim. Ama düşündüğümden daha güzel bir tesbih çıktı. Yani çekim olarak sanki böyle bir kuka çekiyorum. O hissiyatı veriyor. Ee, güzel. Tesbihler grubuna girer arkadaşlar. Çekim olarak ben beğendim. Uğur kardeşimin YouTube'da kanalı da var. Safran Tesbihçilik diye. Ee, sadece tesbih değil. Küçük model araba e, videoları da çekiyor. Çok kaliteli <clears throat> videoları var arkadaşlar. Kendisini tavsiye ederim. Muhakkak ki abone olun. Ee, güzel videolarını izleyin. Kendisi sevdiğimiz bir kardeşimiz. Bu güzel hediyesi için de kendisine teşekkür ederim.
Rabbim yerini doldursun. Son çektiği videoda da ben kendisine soru sormuştum neden fiber diye, o konuyla alakalı video çekmiş. Kendisine teşekkür ederim ilgisi alakası için. Evet. Çok teşekkürler. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olun çünkü bin abone olmaya az kaldı arkadaşlar. İlginiz ve alakanız için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.